Merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz, yardım kanalına hoş geldiniz. Bugün size e, bir duyuru yapacağım aslında. E, o duyuru da şu olacak. Demek istediğim WolfTeam hack'ini buldum ama hala ban yer mi bilmiyorum. Şu an oynadım, test ettim ve bir sorun yok gibi duruyor. Hatta hepsini harcamanın e, şeyini de buldum. Bu arada size bu linki vereceğim. Eski yere gitmeniz lazım bu hack yapmak için. E, hepsini harcadım. E, şöyle harcanıyor. Buradan nereye giriyoruz? Hayır, bu cüzdanımdan Joy paraları çevir diyeceğim. Buradan Wolf Team'i işaretliyorum. Örneğin şuna geldim, öge denetim. Örneğin e, yüz yaptıktan sonra yirmi yedi kalıyor. Bakın buradan e, şu koddan şunu tıklayacağız. Select name, e, C T yüz falan filan. E, otuz bini mi seçtik? otuz bini şöyle yirmi yedi yapınca öyle oluyor benim bilgisayarım. Benim bilgisayarım öyle olmasını destekliyor. Yani yirmi yedi nakit, volume'ü yirmi yedi nakit yapıyoruz. Sonra buradan çevir dediğim bize zaten çevirmeye devam ediyor. Hatta şuradan tekrar sizinle şey yapalım. Çeviriyormuş gibi yapalım. Hatta şöyle yapabiliriz, bir dakika sizinle. Şöyle de bir duyurum şu olacak. Aşağıya yazın, bir ikon ister misiniz? Profil fotoğrafı bedava ya da bir intro ya da bir arka plan isterseniz ben sizin için onu özel olarak yapacağım. Ee, yorum olarak yazın, ben sizin için onları yapacağım. Ee, Wolf Team'in e, iki yüz abone yapmamın sebebi, çünkü ben bunu yayınladığım zaman zaten e, muhtemelen kaldırılacaktır bu yaptığım hile ve video kaldırılacaktır. O yüzden zaten affedersiniz ama Wolf Team'in de bence ağzına sıçtılar. Biraz argo falan konuştum ama yani biraz öyle oldu. Çünkü e, yani Wolf Team'e giriyorsunuz, hacksiz bir oda bulmak çok zor oluyor ve onlar hack yapıyorsa bize ne yapamayalım demek istiyorum eğer videomu silce, silmeye kalkarsanız Joy Game. Çünkü oyunun ağzına sıçtınız. Ayrıca bu Softnix'in de bir karar olmadığını düşünüyorum. Çünkü Softnix WolfTeam böyle yapmamıştı. İlk başta Wolf Team'i iyi oynayan kazanırdı. Sonra para yükleyen kazanır oldu. Şimdi de hack yapabilen kazanır oldu. Bence benim bu hack'i paylaşmam çok normal bir şey. Siz de aşağı e, yorum yazın, bu çok normal bir şey diye. Beni destekleyin. Videoyu beğenin. E, video arkadaşlarınıza takip ettirin. Hatta sadece şeyden emin olmam lazım. Abone olmak zorunda değilsiniz ama beni takip etmiş olmanız lazım. Yani video yüklediğim anda videoyu görmeniz lazım.
Yani diyeceklerim bu kadar. Ee, alta yorum yazın istediğiniz gibi. Bu normal bir şey, bunu paylaşmalısın gibi ya da ben profil fotoğraf istiyorum, background istiyorum. Onun gibi şeyler yazın. Ben size ulaşacağım. Ee, bir tane e-mail adresi vereceğim. Onunla sizinle haberleş sanırım haberleşmeye çalışacağız yani. Siz oradan konuşacaksınız, ben buradan konuşacağım ya da Facebook falan da oradan da olabilir. Fark etmez. Anlatacaklarım bu kadardı. Ee, şu an sıfır joy para var ve ayrıca zaten e, hack yaptığım şeyde girmedim. Tekrar başka hesaplarda oluyor mu diye denedim ve oluyor yani. Yani anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere.